Merhabalar, Efes Kafası'nın 6. bölümüne hoş geldiniz. Ben Önder Sarıkaya. Programa geçmeden önce İzmir ve çevresinde gerçekleşen depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. 99 Ağustos depreminde biz de yaşamıştık. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Yakınlarına da Allah'tan sabır diliyorum. Evet, konuğumuz Larkin Kafası. Ekranda da Larkin'in maçtan sonra, Olympiakos maçından sonra verdiği demeci görüyorsunuz. Artık kaybetmiyoruz ve bu kafa yapısına sahip olmamız lazım diyor. Larkin'in büyüklüğü de tam burada. Büyük oyuncu olması. Sadece bireysel istatistikleriyle, işte attığı sayılarla değil, Efes'e önderlik etmesiyle ve arkadaşlarının da seviyelerini yükseltmesiyle katkıda bulunuyor. Yani katkısı böyle birkaç çarpan etkisiyle oluyor Efes'e. Yani maçın istatistiklerinden gidersek Beaubois'da, Chris Singleton'da, Micic'te bu sezon bugüne kadar oynadıkları basketbolun epey üzerine çıkmışlar. Dunston ve Kruno Reis'i katmadım buna çünkü onlar Larkin'in yokluğunda da ekstra sorumluluk alıp ve bu sorumluluklarının da hakkını verdiler. Ekranda gördüğünüz istatistikler üzerine biraz konuşmak istiyorum. Tabii bunun da en önemli kısmı Micic'in istatistikleri ve o istatistiklerin analizi olacak. Efes'li arkadaşlarım ya sen de taktın bu Micic'e diyorlar ama ben maçı böyle seyrediyorum. Micic de bu takımın yaklaşık 38 dakika alan oyun kurucusu. Bizim bildiğimiz basketbolda takımlar oyun kurucuları kadar konuşur. Onların yaptığı işte iyi şeyler gene çarpan etkisi yaratır. Hataları da aynı şekilde çarpan etkisiyle geri döner.
Micic'e geçmeden evvel Larkin'in istatistikleri hakkında özellikle onu yuvarlak içine aldım. Top çalmasını. Larkin bu top çalmayı blok yedikten sonra yaptı. Yani yaptığı bir hatayı hemen düzeltti. Micic ise yani maçı seyrederken ben yaptığı bütün top kayıplarının bizim potada sayı olarak döndüğünü algılamıştım, düşünmüştüm. Ama herhalde hata yapmış olabilirim diye maçın akışından akışını tekrar bayağı bir inceledikten sonra şöyle notlar almışım. Birinci top kaybında üçlük bir basket yemişiz. İkinci top kaybında ikilik basket. Hemen yani yapılan hatanın top kaybının hemen arkasında yenen sayılar bunlar. Bu arada bir şut kaçırmış. Bu da alınan savunma reboundu ve sonrasında bir üçlük yemişiz. Üçüncü top kaybında da bir basket yemişiz. Bir tek dördüncü top kaybında rakip üçlüyü kaçırmış ve o kayıp bir yediğimiz baskette sonuçlanmamış. Bir tane daha üçlük kaçırıyor ve basket yiyoruz. Yani tabii bu şutların böyle bir negatif tarafı da kaçtığı zaman sizin potanızda anında basket olarak dönebiliyor. Beşinci top kaybında da gene bir ikilik basket yemişiz. Tabii bunu maçı seyrederken bayağı <laughs> sinirlerime hakim olamamıştım. Ama yani buralara bakmak lazım bana göre. Yani yoksa 20 sayı, işte 15 rating, 7 asist. Ama bakıyorsunuz yani işte 7 asist, 5 top kaybıyla silini veriyor birden. Bir de anlamadığım bir şey var burada. Artık o istatistikler nasıl tutuluyor tam bilemiyorum ama benim gördüğüm Tibor'a iki tane altı atı var, alley-oop'u var Larkin'in. O asist olarak yazılmamış. Nereye yazılıyor anlayamadım.
Başta da belirttiğim gibi Larkin'in Efes'e katkısı böyle istatistiklerle ölçülecek gibi değil. Çok daha fazla. Ve de Larkin gelecek, dertler bitecek öngörümüzü karşıladı. Bundan sonra her gün daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki maçlar hakkında, Fenerbahçe ve bizim maçımız hakkında şu an konuşmak için çok erken. Bu pandemi ortamında kimin ne olacağı, kimin maça çıkıp kimin maça çıkamayacağı belli olmadığı için şu anda konuşmak pek bir şeye yaramıyor bence. O yüzden de Fenerbahçe'ye geçelim diyorum. Fenerbahçe Maccabi deplasmanında çok değerli bir galibiyet aldı. Tebrik ederim kendilerini. Yani hoşumuza gitmedi değil. Ve de sezon başında söylenen, tabii ben söylemiştim oyuncu takip etmediğim için, yani bu takım savunmayla maç kazanabilir ancak deniyordu. Hakikaten savunmasıyla, özellikle son çeyrekteki savunmasıyla çok güzel bir galibiyet aldı. Kokoskov'un da yani bu hakem konusunda fazla etkilenmediği zaman da nasıl bir koçluk yaptığını görmüş olduk. Yani Fenerbahçe'nin de tabii böyle inişler çıkışlar olabilir ama daima daha yüksek seviyeye çıkacağını düşünüyorum. Fenerbahçe cephesinde takımdan ziyade Başkan Ali Koç'un bir lafı beni çok bir basketbol sever olarak çok üzdü. Bilmiyorum hangi bir toplantıda öyle bir görüş bildirmiş. Basketbol halka açılacak katma değeri üretmiyor gibi bir laf etmiş. Yani benim tabii tamamen bu dışarıdan, yani Fenerbahçeli değilim, böyle bir kulüp <laughs> söz konusu değil. Bu katma değeri yaratacak olan kulüptür. O kulübün başkanıdır. Yani çünkü elde harika bir salon var. Yani o salonun işletmeciliğinin yapılması lazım katma değer üretilmesi için. Orada yapılacak etkinliklerin pazarlanması lazım.
Benim işte Amerika yıllarında okuduğum belgelerden, kitaplardan bildiğim kadarıyla mesela bir NBA salonu, arenası senede 200 kapalı gişe etkinlik yaptığı zaman ancak kafa kafaya geliyor. Ondan sonrası kar. İşte Madison Square Garden gibiler senede 570 etkinlik yapıyor. Yani bu sayılara çıkılmasa da sadece Fenerbahçe maçlarıyla, lig ve Euroleague maçlarıyla o salon kafa kafaya noktasına gelmez. Ciddi bir pazarlama faaliyeti, yani bu etkinlikler konusunda konserler olabilir. Tabii şimdi pandemi sürecinde böyle bir şey söz konusu değil. Zaten NBA'in de 2 milyarlara falan bulan zararı var. Etkinlik olmaması yüzünden. Ama yani bu Euroleague'in de ne olacağının pek belli olmadığı, tam bir yol ayrımında olduğu dönemde yani böyle bir basketbol markasını işte katma değer yaratmıyor diye yok etmenin hakikaten hiçbir anlamı yok. Yani yöneticilikse işte o salonun işletmesinin iyi yönetilmesi lazım. Gene bu Euroleague bağlamında, çünkü şöyle Euroleague bir yol ayrımında ya NBA gibi kapalı bir lig olacak. Yani 24 takım düşünülüyor. Yani 18'den fazla olması da gerekiyor zaten Avrupa'nın da ekonomik olarak pazar büyüklüğü de düşünüldüğünde. Mesela Amerika'da 30 tane NBA takımı var. Yani 24 takımla olabilir. Yani ideale yakın bir rakam. Ve böyle bir artışla kapalı lig olduğunda daha fazla Türk takımı görmek isteriz. Bana göre bu üçüncü Euroleague takımımızın en büyük adayı da Karşıyaka. Zaten geçen hafta Bilbao'yu gayet güzel bir <laughs> skorla yendi. Yani Karşıyaka Euroleague'e yakışıyor. Tabii Euroleague demek Konuyu Yaşar Holding'e getiriyor. Ama sosyal medyada konuştuğum Karşıyakalı arkadaşlar Yaşar Holding'in de bu konuya sıcak baktığını söylediler. Bilemiyorum ama inşallah öyledir. Yani çünkü o Euroleague'deki takımı finanse etmek, tabii sonra diğer bu bilet gelirleriyle, başka pazarlama gelirleriyle katkı sağlanacak. Yani en azından zarar etmeyecek bir noktaya getirmek kolay iş değil. Ama neden olmasın? Yani işte gene bahsettiğim gibi bir kavşakta Euroleague. Ya yine NBA ayarında olmasa da gene Avrupa çapında bir şey olacak, lig olacak. Ya da bugün olduğu gibi yerelliklerle birlikte devam eden, özellikle tabii bu konuda Euroleague'in en büyük açmazlarından biri İspanyol Basketbol Ligi. Kendilerince bir markaları var. Onu da yaşatmak istiyorlar. İspanyol takımları, işte Barcelona gibi, Real Madrid gibi, Baskonya gibi takımlar yani Euroleague'e gittiği zaman tabii İspanyol Ligi'nin de marka değeri düşecek. Yani ya öyle olacak ya böyle olacak. Şu andaki statü devam ettiğinde o zaman işte FIBA'nın Şampiyonlar Ligi gibi bir şey olur. Ve Avrupa'daki basketbolda pek bir yere gitmez. Hem ekonomik olarak hem kalite olarak. Önümüzdeki haftanın maçlarını şu an, maçlar hakkında şu an konuşmak <laughs> istemiyorum ben çünkü bu pandemi konusunda neyin ne olacağı belli değil. Yani bizim takımlarımızda da çıkabilir, rakip takım <laughs> sahaya çıkamayabilir. O yüzden maç günlerine yakın bir öngörüde bulunacağım. Şimdilik benden bu kadar. İyi günler.